Herkese merhabalar arkadaşlar, ben AlphaPro. Bugün sizlere nasıl video küçültülür arkadaşlar bunu göstereceğim. İlk, ilk olarak şu programı mesela video çektiniz arkadaşlar, fark etmez Bandicam ya da bunları mesela video çektiniz arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle video çek. Mesela ben örnek olarak böyle bir video çektim arkadaşlar, oyun videosu. Şimdi bunu sağ tıklıyoruz arkadaşlar, e, birlikte aç Movie Maker. Eğer Movie Maker sizde yoksa bu Windows temel parçaları indirmeniz gerekir. Yani orada Movie Maker zaten Movie Maker'ı indirin arkadaşlar oradan. Bunu birlikte aç Movie Maker diyoruz arkadaşlar. Eğer hani bunun içine intro intro eklemek isterseniz arkadaşlar, mesela ben şöyle hmm, gördüğünüz gibi introyu önüne koyuyorsunuz arkadaşlar. Direkt böyle oluyor. Ya da müzik eklemek isterseniz şu müziği üstüne getirip şu alta koyuyorsunuz. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ilerleteyim. Hmm, gördüğünüz gibi böyle devam ediyor arkadaşlar. Bunu küçültme amaçlı şimdi bu nasıl küçülecek? Böyle bu birlikte işte geliyor. Intro da ekleyebilirsiniz, öyle fark etmez. Buradan filmi kaydet. Buradan istediğinizi kaydedin. Ama size önerdiğim, yani size önereceğim yetmiş, yedi yüz yirmi p görüntü ya da yüksek tanımlı ekran. Yani bunun görüntü boyutu daha yüksek olduğu için bunu ben size tavsiye ediyorum. Ben yüksek tanımlı ekran yapacağım arkadaşlar. Artık o karar size kalmış. Nasıl yaparsınız? Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Buradan mesela adını yazıyoruz. Mesela bak ben burada yazdım. Olmadı. <laughs> Yanlış, yanlış oldu. Şöyle kaydet diyoruz. Hmm, hmm, dur bir dakika. Hayır. Şöyle hmm. Kaydetsin arkadaşlar. Böyle kaydediyor. Bu kaydetme tamamladıktan sonra bunu kapatıyorsunuz. Kapat. Hayır diyorsunuz. Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Ondan sonra o kendi kendine kaydediyor. Yani şey yapıyor. Küçültüyor videoyu. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.